Telefon attığımızda. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
E, aslında az önce bir kısmını izleyicilerimize de paylaştık. Siz e, Londra'dan döndükten sonra Suriye Donörleri toplantısına katılmıştınız. E, sıfır noktasına gidip oradaki kampları yerinde gördünüz. Dolayısıyla sizin bize anlatacaklarınız çok önemli. E, hem nelere tanıklık ettiniz o bölgede, e, neler gördünüz? Hem de diğer taraftan elbette size daha doğrudan bilgiler de geliyor. Acaba Halep'te şu anda son durum nedir?
Ee, öncelikle Halep'e yönelen ve Azez'e, Halep'in kuzey hattındaki e, Tel Rıfat, Azez e, bölgelerine yönelen e, Rus hava saldırıları ve e, Esed güçlerinin e, Rus hava saldırılarının açtığı alanlara e, karadan müdahalesi neticesinde oluşan çok ciddi bir e, panik havası var ve her gün e, maalesef e, yeni katliam haberleri geliyor. Dün de e, gene Tel Rifat'ta e, içinde bir çocuk hastanesinin de bulunduğu sivil yerleşimler bombalandı. yirmiye yakın insan hayatını kaybetti. E, Kilis Devlet Hastanesi'nde sanırım elliye yakın yaralı e, geldi. E, bu bölgede çok ciddi bir e, katliam endişesi var e, sivil halk içerisinde. Biz de e, o bölgeye geçtik. E, Azez'in kuzeyindeki e, sekiz kampta e, Türkiye'ye doğru e, gelen yaklaşık bir on beş bin civarında e, kardeşimiz vardı. Onlar yerleştirildi. Bu kamplarda e, tabii insanlar e, halen o travmayı atmış değiller. E, havadan bombardımanlar e, oluyor. E, Rus uçaklarının taciz uçuşları e, ve saldırıları devam ediyor. E, o bölgedeki e, Halep'in içerisindeki e, korku da biraz daha farklı. O da e, muhasara altına alınma ve uzun süre bu muhasara altında kalıp özellikle açlıkla, e, açlığın bir e, savaş suçu olan açlığın bir silah olarak kullanılması neticesinde bu insanların e, tehcir edilmesi e, konusu e, maalesef orada da bir en büyük korku havadan bombalamalarının yanında.
Evet.
E, biliyorsunuz Azez Halep e, yardım koridoru kapanmıştı. E, burası e, artık işlemiyor fakat Reyhanlı Ceylanpınar hattı açık şu an. E, oraya yönelik de ciddi saldırılar var. E, Halep e, herkes açısından çok önemli.
Evet, e, buyurun lütfen e, cümlenizi bitirin.
Yani Tabii. Yani bu bölgedeki e, insani yardım çalışmaları noktasında e, bizler e, olası bir Halep e, muhasarasına yönelik şimdiden neler yapılabilir? Bunu Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, e, uluslararası sivil toplum kuruluşlarıyla paylaşıyoruz. Ee, özellikle e, Madaya'da, Guta'da, e, Yarmuk kamplarında gördüğümüz manzaralar tekrarlanmasın istiyoruz. E, bu anlamda e, insani yardım çalışmalarının içeriye gönderilen e, gıda maddelerinin e, miktarlarının artırılmasına gayret ediyoruz.
E, şimdi özellikle beş Şubat'tan sonra bu sürecin hızlandığını galiba söyleyebiliriz.
Evet.
Birazcık da o kamplara ilişkin son bilgileri sizden alalım mı? sekiz kamp vardı hali hazırda Suriye'ye, Suriye'den Türkiye'ye göç olmadan e, kendi bulundukları yerde barınmalarını sağlamak amacıyla aslında.
E, ama kamp sayısı artırılıyor galiba. E, Kızılay bu noktada e, hangi faaliyetleri nasıl yürütüyor, bunu da bir dinleyelim sizden lütfen.
Ee, Kızılay şimdiye kadar olduğu gibi Suriye'nin içerisine yapılan e, insani yardımlarda e, lojistik destek sağlıyordu. Sınırda Kilis, Suriye Ülke Alan Koordinatörlüğümüzün e, muhtelif Hatay'da, Reyhanlı'da, Kilis'te e, o sınır hattımızdaki e, arkadaşlarımız açık olan sınır kapılarından insani yardım lojistiği gerçekleştiriyor. Yani şu ana kadar yaklaşık bir, bir, bir buçuk milyar liralık e, bir e, insani yardım malzemesi e, içeriye geçti. E, ortalama günde yirmi tır civarında insani yardım malzemesi e, gönderiyoruz. E, yardım malzemeleri e, şu an şu aralar çok önem taşıyor. Özellikle e, otuz beş bin civarında e, yeni e, göç dalgası Türkiye'ye doğru yönelmişti. Bunun on beş bini e, bu sekiz kamplara yerleştirildi. E, bu kamplardaki kapasiteleri arttırmaya çalışıyoruz. E, altyapısını e, Türkiye içerisindeki kamplar e, seviyesine getirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda e, olası yeni bir e, dalgaya karşı da yeni e, kamp yerlerinin hazırlanması noktasında e, sivil toplum kuruluşlarımıza burada İ H H büyük oranda öncülük ediyor. E, onlara e, lojistik destek veriyoruz. AFAD'ın e, ve Kilis Valiliğimizin özellikle bu bölgede e, yoğun destekleri ve çalışmaları var. Bir işbirliği halinde e, bu bölgede insanlara güvenli bir alan, e, sırtına bir e, barınak, e, kursağına bir sıcak çorba, battaniye e, temin etmeye gayret ediyoruz.
Evet.
E, tabii e, olay e, potansiyel anlamda çok büyük. E, özellikle Halep'in ve Azez'in, o Tel Rifat'ın e, tamamının insansızlaştırılmasına yönelik bir strateji olduğu görülüyor. E, bu tabii e, altından kalkılabilecek bir yük değil. Acilen bu konuya bir siyasi çözüm bulunması gerekiyor.
Evet, Kızılay Genel Başkan Yardımcısı Doktor Kerem Kınık, teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Ee, Kerem Kınık'tan hem Halep'in kuzeyinde Azez bölgesinde son durum nedir? Bu sorunun yanıtını olmuş, almış olduk. Hem de beraberinde e, Türkiye sınır hattında hangi çalışmaları yapılıyor? Özellikle AFAD ve Kızılay koordinasyonu da bunu da öğrendik.